Bayramda tatlılar sofralarımızın vazgeçilmezi. Ancak şeker, çikolata ve ağır tatlılar sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. İşte bayramda tatlılara dikkat etmeniz için bazı önemli ipuçları. Aşırı şeker tüketiminden kaçının, bayramda tatlılar kaçınılmaz ama fazla şeker tüketmek kan şekerinizi yükseltebilir ve uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Küçük porsiyonlar tercih edin. Alternatif tatlılar tercih edin, şeker yerine bal veya pekmez gibi doğal tatlandırıcılar kullanabilirsiniz. Ayrıca meyve tabakları ve yoğurtlu tatlılar da sağlıklı bir seçenek olabilir. Çikolata seçiminizi dikkatli yapın, çikolata severler için bitter çikolata, daha az şeker içerdiği için daha sağlıklı bir alternatiftir. Dengeli beslenmeyi unutmayın, tatlılar keyifli olsa da, dengeli beslenmeye özen gösterin. Et, sebze ve lifli gıdalarla tatlıları dengeleyin. Bayramda tatlıları biraz daha kontrollü tüketmek, hem sağlığınızı korur hem de formda kalmanızı sağlar. Tatlıyı tadını çıkararak ama aşırıya kaçmadan yiyin.